Yeni bir günden yeni bir videoya hoş geldiniz.
Selam.
Bugün neredeyiz? Bugün Mariahilferstrasse'deyiz. Alışveriş, gezmeler.
Çıktık gezmeye, yine bir alışveriş günü. Yani bakacağız, gezeceğiz. Danyal dedesinde, annemlerde. İyi ki de onu almamışım. Hava buz gibi. Habt ihr auch andere Füllungen?
Gösterir misin bize de ne aldığını?
Da nasıl yiyeceğimi bilmiyorum.
Niye korkuyor musun üstüne dökülecek diye? Ben söyleyeyim, %100 dökeceksin zaten.
%100 dökme.
Ha?
Vallahi sıcacık yiyeceğim mi?
Yok.
Isır lan.
Hayır. Isırmayacağım la.
Yediğim şeyde kıl çıktı hem de <laughs> boğazıma, gözüme, dizime durdu yani. En azından üstümü batırmadım.
Helal olsun sana. Senin ile gurur duyuyorum. Bak bak hareketlere bak.
Siyah leggingsle. Bu da <laughs> S bedene bir gün geri düşersem <laughs> diye. Medium yoktu ama yazın bahçede giyerim yani.
Evet. Doğumdan bir hafta sonra.
He.
Var mıyız iddiaya?
Yok aşkım. Bir haftaya girme bari istersen.
Tam bir ay.
2 ay.
Bir ay.
Aşkım 2 ay.
Bir ay.
3 ay.
Bir ay.
<laughs> 3. 2 ile 3 ay arası.
Çok zayıflayacaksın. Tabii zayıflayacak, bilmiyorum. Çünkü yemek aş vermiyorum evde.
Almış mı? Yok.
Öyle bir şey yok.
Olmaz çünkü ayrı gün.
Ne yapıyorsun şimdi?
TK Maxx'e burada da bir girelim.
Girelim. Hepsine girelim.
Bu yeni ama yeni mi ki?
Tabii.
Ben ilk defa görüyorum.
Yeni yapmışlardır. Gel bakalım. Bence burası güzel değil. Bizim oradaki kadar. Neyse. Burası işte Mariahilferstrasse.
Wow, girişi bile güzel be.
Değilsin.
Bir bakıcı.
Ayıp değil mi kız? Hem bana Red Bull aldırıyorsun hem kendin içiyorsun.
Aldırmıyorum. Bir yudumluk hakkım var.
Yani.
Al.
Sen bir yudum içebilirsin. Tutar mısın şunu?
Ağırmış lan.
Gel. Arabamı bulamıyorum. Ulan kapı açık olsa dümdüz aşağı ineceğim. Araba sağ tarafımda. Kapı niye kapalı?
Bir şey diyeceğim. Belki başka park garajıya geldik bebi.
Yo daha neler. O kadar da salak değil.
Bak lift diyor burada. Ay.
Tamam, buraya gösteriyor. Oraya gidin diyor lift için diyor.
Oh my god.
Acaba şu taraflara mı baksak? Gidiyoruz hemen.
Git bak.
Ben niye gidiyorum ya? Hadi.
Tamam al tut o zaman tut.
Ha, bunu tutunca gidemiyor musun?
Tut tamam, ben kapıları açarım.
Ha, birlikte.
Ben kapıları açarım.
Aç kapıları.
Bütün kapıları açacağım sana.
Elledik artık her yerine, gerek kaldı.
Tamam oranı.
Önemi kalmadı. Sen arabayı bul da.
Arabam.
Vay anasını ya.
Arabam.
Anda bizim araba.
Rosbach. Hani? Arkadaşlar arabayı buldum şu anda. Ali arkadaşa çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İyi akşamlar. Sedacığım. Sedacığım.
Efendim.
Ali olmasa ne olacaktı bizim halimiz?
Ali'ye teşekkür ediyoruz.
<laughs> Arabam.
Ay, ama bakar mısın bizim park ettiğimiz yer blo.
Neyse.
İyice.
Yani bura yeşil, bura mavi. Nasıl bir iş yapıyorsunuz? Neyse.
Neyse hadi yorulduk.
Yorulduk, üşüdük, arabayı bulamadık, sinirlendik.
Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere.
See you.
Selam herkes. Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Ikea'dayız. Ikea'ya geldik ama şu an açılmadı. İçeri girmeye çalışıyoruz.
Zorla.
Zor mu? O ne aşkım, o niye?
Araba.
Hayır ya, dolap mı alacağız?
Selam herkes. Resmini çekeyim mi?
Bence bir çek şunu, fena değil. Belki daha değişik aynalar. Aslında kenarları ince olsa daha bir hoş ama. Danyal ama böyle ağırlık yapıyor.
Bunları alalım mı sana?
Küçük mü?
Evet, çocuk doğramak içindir.
Şu boyutu var ya.
Tamam, onlar batırmak istemiyorum.
Al aşkım.
Yok.
Şey lazım bana, çırpma teli. Hayır. Belki de değişti. Yeni çarşaf takımı. Hı?
Evet. Tabii canım, tabii canım. Sen istersen de ben almam mı?
Yok la, biz sonda değilmiş aşkım.
Ben sizin yanınızda kalıyorum ya.
Kal ya. Bize aitsin ya, bizim yanımızda kal.
Tabii. İstiyorsan öndeki
Kalmayacağım.
Önüne bak önüne.
adamla
Ne lazım başka?
para.
Para, para.
Arabayı ver ver.
Hızlı bir IKEA alışverişimiz bugünlük sona ermiştir.
Biz sizi çok seviyoruz.
Benim bedava.
Neyse kasaya gidiyoruz. Ödeyelim bunları. Sonra bir yere daha girmek istiyoruz.
Madem daha buralara bakacaksın, neden beni arayışa geçiyorsun?
Ben sizi yukarıda sandım. Bir şeyler buldun mu?
Yok ya, aynı şey. Hiçbir şey yok.
Beğenmemiş kocası burayı. Dayan bak sana ne aldım. Wow. Aa,
Sen. Aa, anne bak.
Evet, dinozorlu galiba. Evet, biz eve geldik. Hemen aldıklarımı göstereyim size. Ev terlikleri aldım Ikea'nın. Seviyorum. Yani yırtılınca atıyorum, gidiyorum yenilerini alıyorum. 3 çift böyle aldım. Kilerim de bunlardan vardı. İçine bir şeyler koyuyorum. Bir tane daha aldım. Lazım oluyor diye. Sonra mutfak dolabıma şöyle plastiklerden aldım çizilmesini. Çünkü eksiğim vardı. 2 çekmecem de yok. İnşallah yeter o. Bu tüy alma yedekleri takılıyor. Şöyle bir paspas aldım banyoma. Rengi uyuyor güzel. Terliğin diğer çifti. Şunu da TK Maxx'ten almıştım. Danyal'a kadife iyi oluyor şöyle. Kışın üstü açık yattığı için, yazın da yatıyor da kışın üşümez en azından. Bir de şunu aldım. Allah gitti. Birkaç yaprak gitti. O da şunun içine girmiş. Çırpma teli aldım. Ondan sonra bunu da yatak odasına eşimin başında duruyordu. Ama şu hale bakar mısınız? Kızıp duruyordu yaprak döktüğü için. Bunu buna geçireceğim. Hatta şimdi yapayım. Bunu da atayım çöpe. Bunlar yatak odasının, şunu aldım. Bir de siyah istiyorum perdeye. Perdenin demiri benimki beyazdı, hiç bilmiyorum. Siyah daha hoşuma gidiyor. Değiştireceğim onu şimdi. Bu da onun parçaları. Şöyle 3 tane, bunları da kenara koyayım. Bir de şöyle kutular aldım. Birini eczane kutusu yapacağım. İlaçları koyacağım. Birinin Daniel'ın küçük legoları var. Kayboluyor orada burada, onu koyacağım. Birine de Muhammed'e lazım, kameraları falan koymak istiyor. O da dolabına koyar. Bir de bir tane de mutfak tahtası aldım. Benimki eskimişti. Birkaç aya bir, 3-4 aya bir değiştiriyorum artık. Aklıma geldikçe, gidebildikçe iyi oluyor mutfakta. Bu kadar yani. Bugünlük bu kadar. Şimdilik bye.